Gözünün biri yok ha.
Abo. Tamam, tamam, tamam. Ama tamam. Dur, dur Mehmet'im sen şuna.
Ver abi.
Kurban olurum seni yaradana, tamam. Tamam, geldim, geldim.
Yasin abim nereden geldin buraya ya? Kaç kilometre?
Tamam, geldim. Yok, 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 Koçsar'dan geldim.
Maşallah, Allah Allah'ım tekerine taş dermesin ya.
Gel, kurban olurum seni yaradana. Dur, tamam, tamam, tamam. Tamam, gel. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Tamam. Kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, sakin ol.
Az, az uzaktan geç abi.
Sakin ol. Kurban olurum seni yaradana.
Kaç. Yaşıyor yaşıyor. Yaşıyor da gözünün biri yok ya.
Tamam.
Abi ona yaklaşma fazla.
Tamam.
Şşt, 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 kaç.
Sakin ol. Isırmaz da.
Ya belli mi olur?
Tamam. Bismillah. Şu ekmeği de al kardeşim benim.
Ver abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, tamam bebeğim, tamam. Tamam, tamam. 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 Allah işinizi rast getirsin.
Abim senin de Allah'ım işini rast getirsin.
Rabbim razı olsun. Hadi. Allah razı olsun. Ankara'ya en yakın nereden giderim?